Türkiye'nin bisiklet şehri konumunda olan Konya'da bisiklet kullanımı bir hayli fazla. Sürdürülebilir ulaşım araçlarını da teşvik etmek için çalışmalar yürüten Konya Büyükşehir Belediyesi, dünyada kullanımı giderek yaygınlaşan elektrikli skuterları hizmete sundu.
Arkadaşlarımla Kültür Park'ta dolaşırken scooterları gördük, merak ettik. Zaten Konya'ya bunu gelmesini çok istiyorduk, bunun gelmesini merak ettik. Uygulamasını indirdik ve kullandık. Gayet hoştu.
Çevreci ve ekonomik özellikleriyle ön plana çıkan skuterların kullanımı şehirdeki trafik yoğunluğunun azalmasına katkı sağlayacak. Ayrıca kullanıcılar pratik ve keyifli bir seyahat deneyimi de yaşamış olacak. İşletmeyi yapacak firma ilk etapta 100 adet scooter'ı belirlenen bölgelere bıraktı. Mobil uygulamada gösterilen noktalardan alınacak scooterlar kullanıldıktan sonra ise kilitlenerek bırakılacak. Başka bir kullanıcı geldiği zaman yine mobil uygulama üzerinden kilidi açıp kiralayabilecek. Elektrikli scooterlar uydu üzerinden sürekli takip edilecek. Kiralama hizmetinin deneme çalışmasının başarılı olması halinde uygulamanın şehir genelinde yaygınlaştırılması hedefleniyor.